Alo.
Canım nasılsın?
İyiyim. Nihal'le birlikte misin hala?
Hayır.
Aslında seni ben arayacaktım. Nihal yanında diye aramadım. Annem bu sabah canını sıkmış, sonradan öğrendim.
Hayır. Gözümü açtı diyelim.
Ama
Aslında Matmazel de sen de beni uyarmıştınız. Ciddiye almadım.
şimdi de alma bence annemin yakıştırmaları.
Bugün doktoruyla da konuştum. Nihal'in onunla paylaştıklarını bana söylemedi ama Behlül konusunu da tamamen reddetmedi.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun?
Eve gelince konuşalım mı?
Aa tabii tabii, özür dilerim.
Hayır, özür dileme. Kafam çok karışık. Henüz bir karar veremedim.
Annemin söyledikleriyle yükselme sakın. Bence hemen bir adım atmak için çok erken. Hatta yanlış da olabilir. Nihal'in terapisinin bitmesini bekleyelim istersen. Nihal'in sana açılmasını bekleyelim. Öyle bir şey varsa tabii.
Düşüneceğim.
Tamam canım, akşama görüşürüz.
Görüşürüz.
Buyurun Adnan Bey.
Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Deniz Hanım, sizinle biraz konuşmak istiyorum.
Öyle mi?
Şimdi arabadayım. Eve doğru geliyorum. Eğer uygunsanız atölyede konuşalım hemen, eve girmeden.
Ben bugün biraz erken çıktım Adnan Bey, evde işlerim vardı.
Öyle mi?
Buraya gelin isterseniz. Ya da ben gelirim eve, siz bilirsiniz.
Yo yo, ben uğrarım. Birazdan geliyorum o zaman.
Tamam. Buyurun, bekliyorum.
Matmazel de Courton'un evine gidiyoruz.
Baş üstüne efendim.
Daha işiniz çok mu?
Hayır, az kaldı.
İyi, sevindim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizinle konuşmaya çok ihtiyacım var Deniz Hanım.
Buyurun.
Biri benim kızım, diğeri oğlum kadar sevdiğim bir adam. Eğer gerçekten birbirlerine karşı bir şey hissediyorlarsa, beni engel görüyorlarsa,
Ama Behlül'e ne kadar güvenebiliriz ki? Nihal'in duyguları tabii ki çok önemli. Ama Behlül konusunda kararsızım.
onların yerine biz mi karar verelim yani? Bu konuyu hiç bilmiyormuş gibi davranamam artık.
Çok haklısınız. Ama yine de bir adım atmak için çok erken gibi geliyor bana.
Doktor Nihal bu konuyu sizinle paylaşmaya kendisi karar verecek dedi. Yani böyle bir durum olduğunu kabul ediyor. Eğer Nihal'in hastalığının altında gerçekten bu psikoloji yatıyorsa o baskıyı ortadan kaldırmamız lazım değil mi?
Behlül'den emin olalım derim ben. Yoksa Nihal çok daha büyük bir bunalıma doğru sürüklenebilir. Doktoru dinlemekte fayda var. Terapi sürüyor. Belki de bu baskı zamanla ortadan kalkacak. Belki de Nihal bunun geçici bir durum olduğunu anlayacak.
Ya da er ya da geç bu durumu kabul etmemiz gerekecek.